Merhaba. Bugünkü eğitimimizde radyoloji üniteleri için eski düzenlemeye göre Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, yeni düzenlemeye göre Nükleer Düzenleme Kurumu'na lisans başvurusunun nasıl yapıldığını göreceğiz. Başvuruların radyasyondan koruma sorumlusu tarafından E-Devlet sistemi üzerinden e-başvuru şeklinde yapılması gerekmekte. Bundan dolayı başvuru işlemine başlamadan önce bazı belgelerin bilgisayarımızda hazır halde bulunması gerekir. Bilgisayarımızda bulunması gereken belgeler, radyasyondan korunma sorumlusu ve yetkili kişi taahhütnamesi, özel kurum adına başvuru yapılacak ise firmanın imza sirküleri, cihazın kurulacağı alana ait kroki veya 1/100 ölçekli mimari proje, firmaya ait vergi levhası, firmanın güncel ticaret sicil gazetesi, radyasyondan korunma sorumlusu eğitim belgeleri. Bu belgelerin yanı sıra bazı bilgilerin de hazırda olması gerekmektedir. Bu bilgiler, adına başvuru yapılacak kuruma ait bilgiler, kurum yetkilisine ait bilgiler, başvuru yapılacak cihaza ait bilgiler, radyasyondan korunma ekipmanları bilgileri, radyasyon çalışanlarına ait bilgiler. Öncelikle radyasyondan korunma sorumlusu olarak kendi kullanıcı adımız ve şifremiz ile tc.gov.tr sitesine giriş yapmamız gerekmekte. Arama çubuğuna Nükleer Düzenleme Kurumu'nun kısaltması olan NDK harflerini yazdığımızda radyoloji, radyoterapi, diş, RIA Lab, endüstri, araştırma, güvenlik ve benzeri uygulamalar lisanslanması hanesini işaretlemeliyiz. Bu bizi Nükleer Düzenleme Kurumu'nun ilgili lisanslama uygulamasına yönlendirecektir. Uygulamaya git hanesini tuşlayarak ilk ekrana geçebiliriz. Bu eğitimimizde özel bir kurum için farz-ı misal bir bilgisayarlı tomografi cihazının lisanslanmasını çalışacağız. İlk ekranımızda sol tarafında toplam kaç aşamalı bir işlem olduğu ve ne kadar zaman ayırmanız gerektiği size bildiriliyor. Kurum şirket için başvuruyorum hanesini tıkladığımızda kurumun vergi numarası, e-posta adresiniz ve cep telefonu numaranız sorulacaktır. Bir sonraki ekranda firmanıza ait eğer varsa hangi şube için başvuru yaptığınız sorulmaktadır. Eğer firmanızın herhangi bir şubesi yoksa buradan ana merkezinizi seçerek devam edebilirsiniz. Bir sonraki sayfada kurumunuzun vergi numarası, kuruluş unvanı, vergi dairesi, adres, posta kodu ve şube bilgileri görünecektir.
Devam et butonu ile yeni açılan sayfada radyasyondan korunma sorumlusu olduğunuza dair bir onay butonu ve radyasyondan korunma sorumlusu olarak görevlerinizi yürürlükteki radyasyon güvenliği tüzüğü ve radyasyon güvenliği yönetmeliğine uygun olarak yerine getireceğinize dair taahhütnamenin onay kutucuğu görülmekte. Radyasyondan korunma sorumlusu olduğunuza dair kutucuğu işaretlediğinizde sizin kişisel bilgilerinizi doldurmanız gereken ve kontrol etmeniz gereken ekran gelecektir. Alt kısımda ise lisans başvurusu yaptığınız cihazın hangi uygulamada kullanılacağı sorulmakta. Tıp uygulamasını işaretlediğinizde hemen bir alt tarafa hangi uygulamada hangi tıp uygulamasında kullanacağınız sorulmaktadır. Yine en alt bilgi kutucuğunda ise bu uygulama için radyasyondan koruma sorumlusunun niteliğinin neler olması gerektiği açıklanmaktadır. Adına başvuru yaptığınız kurumun kuruluş tipi, cihazın bulunacağı yer ve adres bilgileri, telefon ve e-posta bilgileriniz, kuruluşunuzun daha önce almış ise lisans numarası, Mersis numarası ve vergi numarası sayfanın alt kısmında sizlere sorulacaktır. Bir diğer sayfada kuruluş yetkisinin bilgileri sorulmaktadır. Unutmayın, kuruluş yetkilisi radyasyondan koruma sorumlusu değildir. Firmanızda, kuruluşunuzda bu görevi denetçi olarak yürütmesi gereken kişidir. Bu kişi yönetim kurulundan herhangi biri olacağı gibi yönetim kurulu tarafından yetkilendirilmiş bir kişi de olabilir. Yine bu sayfanın altında radyasyon koruma sorumlusu olduğunuza dair yetkilendirme belgenizin yüklenmesi istenmektedir. Bilgisayarınızda taralı olarak bulunması gereken bu belgeyi bilgisayarınızdan seçerek ekrana getirebilirsiniz. Yükle butonuna basarak seçilen dosyayı yüklenen dosya şeklinde görebilirsiniz. Eğer elinizde bu yetkilendirme belgesi yoksa sayfada gördüğünüz linki tıklayarak bu belgeye ulaşabilirsiniz.
Bir sonraki sayfada cihazımızın marka, model ve seri numarası sorulmakta. Cihaz ekle butonuyla cihazımızın cinsini, marka ve modelini girebiliriz. Eğer cihazınız bu listede yok ise marka model listede yok, elle girmek istiyorum kutucuğunu işaretleyerek manuel olarak girişinizi yapabilirsiniz. Sayfanın alt kısmında ise cihazın maksimum akım, maksimum gerilim, iş yükü, kullanım amacı gibi sorular sorulmakta. Başvuru yaptığınız cihaza göre bu bilgileri doldurarak devam edebiliriz. Girdiğiniz bilgiler bir sonraki sayfada marka, model ve cins olarak belirecektir. Devam butonuyla ileriye gittiğimizde ünitede kullandığımız koruyucu donanımlar sorulmakta. Bulunan donanımların miktar adet kısmına çift tıklayarak adetlerini girebilirsiniz. Bir sonraki sayfada ise dozimetre kullanıcıları yani radyasyon görevlileri sorulmakta. Çalışan ekle butonuyla radyasyon görevlilerini tek tek kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz kullanıcılar ana ekranda bu şekilde görünecektir. Bir sonraki sayfamızda bizden bazı dosyalarımızı, belgelerimizi yüklememiz istenecek. Burada kuruluşun yetkilisi olduğuna dair imza atan kişinin yetki belgesi, cihazın bulunacağı odanın krokisi veya 1/100 ölçekli mimari projesi, firmanın vergi levhası, güncel ticaret sicil gazetesi gibi. Sayfanın alt kısmında yine radyasyondan koruma sorumlusunun eğitim belgeleri yüklenmelidir. Altta bilgi kutucuğunda ise radyasyondan koruma sorumlusunun eğitim belgesi olarak nelerin yüklenebileceği gösterilmektedir. İleri tuşuna bastığımızda bir uyarı ekranı, radyasyondan koruma sorumlusu yetkilendirme belgesinin aslının başvuru tamamlandıktan sonra Nükleer Düzenleme Kurumu'na gönderilmesini söylemektedir. Bu işlem karşılığında bir bedel ödenecektir. Bu ödenen bedelin faturasının nereye kesileceğine dair bir ekran karşımıza çıkmakta. Eğer ki faturanızı başka bir kurum ya da isme düzenlemek istiyorsanız en altta farklı ilgiliye fatura düzenlemek istiyorum butonuyla bu bilgileri düzenleyebilirsiniz. Bir sonraki ekranımızda ödememiz gereken miktar görüntülenecektir. Bu aşamada işlemi tamamla tuşuna basarsak kaydımız tamamlanacaktır.
Ekranda yaptığımız kaydın tamamlandığını, ödememiz gereken rakamın hangi bankaya ne kadar zamana ödenmesi gerektiği belirecektir. Yine mail adresinize bu bilgiler gelecektir. Aynı zamanda vermiş olduğunuz cep telefonu numarasına da SMS olarak bilgiler gelecektir. Bankada yaptığınız ödemeyi tamamladığınızda ise ödemenin alındığı ve sisteme evrağınızın kaydedildiği bilgisi gelecektir. Aynı bilgi SMS olarak da gelecektir. Ve son olarak e-faturanız e-mail adresinize gönderilecektir.